Ready or Not'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gece mekanındayız bu sefer. O yüzden dolayı gece görüş gözlüğü de aldım. Bizimkiler yine gördüğünüz gibi bizim de geliyorlar. Kapıda tuzak yok sanırım. Aa, içeride adam var. İn lan aşağı. Düştü mü acaba? Solda var biri. Biri daha var. Dayı aman aman, daha baştan hasar aldık ama. Şuraları bir kapatacağım. Tamam, güzel. Kapıları kapattık. Şimdi bunları şöyle bir kelepçeleyip rapor edin bakayım siz.
Restrain targets.
Ben de bu arada bunu hemen raporlayayım.
Suspect killed.
İçeride de biri vardı. Onu vurduk mu emin değilim. Görevi de anlatacağım birazdan. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane kanıt toplayacağız toplamda. Hemen birincisini alalım.
Collecting evidence.
Diğer görevler zaten klasik bildiğiniz gibi düşmanları etkisiz hale getireceğiz. Sivilleri kurtaracağız da dayı siz buradan bir ilerleseniz mi acaba, hadi. Tamam, burayı bayağı temizledik zaten. Hiçbir şey kalmadı sanırım. Yavaştan çıkabiliriz. Aç dayı kapıyı aç. Buradan sağdan çıkacağız şimdi. Bu arada lazeri de açalım. Lazeri sadece gece görüşü dürbünü olanlar görebiliyor. Yani düşmanlar göremeyecek. Şöyle dışarıyı da size göstereyim. Bayağı korkunçlu bir mekana gireceğiz gibi duruyor şu anda. Dışarıda kimse var mı acaba? Şöyle hemen mermiyi değiştir.
Fall in behind me.
You've got point.
Adamlar arkamda. Beyler buraya giriyoruz. Hazır mısınız? Sağ sol temiz. Açtım kapıyı. Sol kapı açık. Sağ boş. Tamam, kendimizi güvenli bir yere attık. Birini düşürdüler herhalde bizimkiler ama. Şurayı da ben açacağım bir. Tamam, burası temiz. Şunu hemen
Restrain targets.
etkisiz hale getirin bakayım.
We have a suspect down here. Need medics ASAP.
Sağ tarafı açacağız. Burası da boş.
Tamam, burası da temiz. Aa, arkada adam var. Oğlum bunlar nasıl tipler lan? Bunlar nasıl tipler lan böyle?
Suspect.
Hands up, above your head.
Move to my front.
Roger, on the move.
Hemen
Move to my front.
şunu da etkisiz hale getirdik ama tamam. Bunu kelepçeleyemiyoruz şu anda. Solda sağda adamlar olabilir. Dikkatli çıkmak lazım. Tamam, burası tertemiz, güzel. Mermimiz de alemde bayağı var. Sıkıntı yok yani şu anda. Geriden yukarıya çıkalım bir. Tabancamız da var şöyle şekilde. Yukarıda kimse var mı? Beyler.
Fall in behind me.
Benle gelin hadi. Haydi hızlı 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 hızlı. Geliyorlar. Solda adam var mı? Yok, temiz, güzel. Kapıyı açtım. Sol açılış var. Sağda mı gidiyor burası? Evet. Oo, kapı kilitli ama baba acımaz. Pompalıyla açarım ben kapıyı.
Put your hands up.
Bak bak, orada olaylar dönüyor ama. İndirin şunu abi, indir. Güzel. Birini indirdik. Tamam, sen misin? Güzel. Hemen şunu reportlayıp kelepçeliyoruz.
Suspect killed.
Tamam, sakin sakin. Sakin beyler, hadi.
Stay on me.
You've got point.
Yavaştan şu odaya da gireceğim. Tamam, yarı mermimiz daha var. Sıkıntı yok. Burası da kilitli. Sol boş, sağ da boş. Güzel. Tamam, bu oda bomboş. Şimdi beyler bir çıkarsanız sevinirim. Buradan sola doğru devam edeceğim. Şuraları da bir görelim. Neler var neler yok. Oo, burası da kapalı. Her yer kapalı ha. Bak karşıda biri var. İndirdik. Daha var mı adam? Şurada da paket var. Tamam, burası temiz. Güzel. Hemen son kanıtımızı da aldık.
Collecting evidence.
Şimdi geriye bir tek adamları indirmek kaldı. Bütün adamları tek tek indireceğiz. Ava başlıyoruz yani. İndir baba. İndir. Oo, solda. Lan adamda pompalı mı var? Mermi bitti anasını satayım ya. Keşke reload etseydim. Unuttum bak daha demin. Neyse ki zırhımız bizi korudu.
Hemen şarjörü değiştireceğim. Bizimkiler birilerini vuruyor sanırım orada. Dayı siz şunu etkisiz hale getirdiniz mi? Tamam, etkisiz hale getirdiler sanırım. Karşısı boş gibi. Üst kata çıkacağım bir.
Fall in. We're with you.
Tamam, eğil. Bak bak bak, silah çıkartıyor bak. Adama bak ya. Yer mi lan bunu Anadolu çocuğu ha?
Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready for evac.
Hemen şunu ters kelepçe.
This is TOC. Copy, EMTs and trailers are standing by.
Tamam, mermimiz var. Bak bak, birileri yine saldırıyor. Şurada mı adam? Ulan arkamızdan biri geliyor olmasın bak. Arkaya iyi bakın ha. Burayı da temizleyeceğiz. Tamam, bunu vurmuşlar zaten. Güzel. Takım iş yapıyor şu an.
Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready for evac.
Hemen bunu da ters kelepçe. Tamam, burası da bitti. Aşağıya inebiliriz. Karşı tarafa bir geçelim. Bakalım burada neler var. Ne oluyor lan? Adam var ya, kapı arkasından sıktı bana ha. Arkadaş wallhack mi var? Aim hack mi var? Ne var bu adamda? Çözemedim. Geliyorsunuz mu? Siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz ha. Beyler hemen şunu kelepçeleyin hadi.
Make him secure.
Kimin görevlisi o yapsın. Hemen mermiyi değiştireceğim. Bu arada iki şarjörüm kaldı neredeyse.
TOC to high ground. Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Sol temiz. Tamam, bu oda temiz. Güzel. Kapıyı açtık. Buradan devam edeceğim bir de. Belki buralarda birileri olabilir. Burası tertemiz, güzel. Birader çık önümden. Bizim elemanlar maskeli beşler gibi takılıyor birazcık. Tamam, buralar tertemiz. Devam edelim. Aç yolu, aç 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 aç. Bu ne lan böyle? Çocuk odasına geldik. Yalnız ne korkunç bölüm, anasını satayım. Şuraya bak ya. Yerde parçalanmış şeyler falan var. Orada bir şey mi parlıyordu? Ha yok, tamam. Sıkıntı yok. Oğlum yerde mumlar falan var lan. Yazılar mazılar, bak ben kaçıyorum buradan ha. Gerildim şu an. Bayağı bir gerildim. Burayı zaten temizledik herhalde değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Aşağı kata ineceğiz. Aşağı kata yavaştan inelim. Ha, aşağıya buradan iniyormuşuz, pardon. Dön geri. Tabur. Geri dön.
Ulan. Vallahi bunlar sıkıntılı bak, ben söyleyeyim size. Sesler geliyor. Her an karşımıza biri çıkabilir. Kulaklığın sesini kısın. Bak bak bak. Tam dediğim gibi oldu. Ama yemezler. Tamam. Şu kapıyı da açacağım ki buraya girdiğimiz belli olsun. Oğlum kapı açılmıyor lan. Siz beni mi trollüyorsunuz ya? Sizi bana sayıyla mı verdiler lan? Geriden saldıran var. İndirin abi onu. Tamam. İndirdiler sanırım. Bizimkiler güzel çatışıyor şu anda ama. Sağda solda kimse var mıdır? Dikkatlice gitmemiz lazım. Bütün adamları temizlememiz lazım. O iki tane kapı kapalı burada. Sen hayırdır? Tuzak kuruyorsun değil mi bize? Tamam, bir tanesini canlı ele geçirdik. Çok güzel.
Calm down.
Bunu artık sorguya çekerler. Ama nasıl bir sorgu olur bilemem.
Suspect standing by for transportation.
Hemen raporu da verelim.
TOC to entry team.
Birader size zahmet şunu da bir
Roger, entry team. Great work. Keep going.
Restrain targets.
kelepçelerseniz gayet güzel olur hadi.
Contact neutralized.
Eyvallah. Buraları açacağım.
TOC to entry team. Copy that, entry team.
Kapı kapalı diyor lan.
Notifying morgue.
Aa, bitmiş şey. Mecburen maymuncukla açacağız şu anda. Oha lan, ne oluyor? Bizim adam ateş etti. Oğlum bir sakin olun lan. Gel benimle, gel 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 gel. Şurayı da açacağım.
Hands up, do it now!
Şu oyundaki kapı açma şeyleri baya kötü bu arada ama.
Drop your weapon now!
Ben de böyle açarım anasını satayım. Tamam, güzel. Şu anda sol üstte göreceğiniz üzere zaten görev bitti. Hemen açalım. Aynen 4'te 4 bitirdik. Yavaştan bölümün sonuna da gelelim. Daha fazla Ready or Not videosu için videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın.
TOC to entry team. Copy that. Put 'em on safe and let 'em hang.
Yorumlarınızı da bekliyorum.
Great job.
Haydi hoşça kalın.